Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Onur Hocanız. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersimizin altıncı ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Atatürk dönemi Türk dış politikası, dış politikanın temel ilkeleri. Ee, öncelikle arkadaşlar, Atatürk'ün bizlere çizmiş olduğu ve miras bırakmış olduğu Türk dış politikasının e, temel önemli ilkelerini burada sayacağız. Ee, başlıklarını boş bıraktım ben. Başlıklarını tahmin etmenizi isteyeceğim. Mesela ilkine bakalım hemen. İç işlerimize müdahale edilmesine izin verilmemesi. Kapitülasyonların, duyun umumiyenin, yani bize müdahale edilebilecek herhangi bir gerekçenin ortadan kaldırılması. Bu sizce dış politikanın hangi önemli temel ilkesini bize çağrıştırmalı? Tabii ki tam bağımsızlık ilkesini arkadaşlar. İlk başlığımız tam bağımsızlık olacak. Dış politikada asla biz hiçbir ülkenin iç işlerine müdahale etme gereği duymayız. Kimsenin de bizim iç işlerimize müdahale etmesine izin vermeyiz. İşte bu bizim tam bağımsızlık e, ilkemizin bir gereğidir arkadaşlar. Bir diğeri, hemen okuyalım bilgilerimizi, bakalım ne gelecek aklımıza. Gündemi ve değişen şartları iyi analiz ederek en doğru adımların atılması. Dış politikada gelenekçi değil, akılcı hareket edilmesi. Akılcılık arkadaşlar dış politika, aynen adı üzerinde, dış politikada akılcı davranılması. Önemli temel ilkelerimizden biri dış politikadaki. Yukarıya geçelim. Yine okuyorum. Gerçekleştirilemeyecek hayaller peşinde koşulmaması. Mevcut şartların gereklerine göre hareket edilmesi. Arkadaşlar bu ilkemizde belki aklınıza geldi. Gerçekçi dış politikaları izlemek, yani gerçekçilik. Dış politikada hayaller peşinde koşulmaz. Ülke menfaatleri ve e, çağın gerekleri, o dönemin ekonomik, siyasi, uluslararası dengeleri neyi gerektiriyorsa o yapılır. Bir diğeri, devletlerin karşılıklı eşitliği, imkanlarının ve kabiliyetlerinin denkliği. Kabiliyet kelimesine yakın bir kavram bu arkadaşlar. Mütekabiliyet.
Eski bir kelime, Osmanlıca bir kelime. E, karşılıklı imkan ve kabiliyetlerin eşit olması demektir arkadaşlar. Bu özellikle uluslararası anlaşmalarda bir temel ilke olarak karşımıza çıkar. Bizim için uygulanacak bir madde karşı taraf için de uygulanmalı ya da karşı tarafa verilen bir imkan, bir imtiyaz bize de tanınmalı. Karşılıklı taraflar eşit olmalı her koşulda. Bunun adı mütekabiliyettir arkadaşlar. Unutmayınız. Evet, bir diğer dış politika ilkemize geçiyorum. Ülke menfaatlerinin gerektirdiği şekilde politikalar izlenmesi. E demek ki arkadaşlar milli menfaatleri korumak, esas almak değil mi? Milli menfaati koruma diyorum. Evet, tüm dünya insanlığının menfaatini savunmak elbette önemlidir. Ama tabii ki kendi milli menfaatlerimiz her şeyin önünde gelir arkadaşlar. Yayılmacı ve saldırgan politikalardan uzak durulması. Yani saldırgan, savaşçı, yayılmacı, sömürgeci olmamak. Biz hiçbir zaman olmadık. Ne Osmanlı döneminde ne Cumhuriyet döneminde arkadaşlar. Ee, buna hangi başlığı atmalıyız sizce? Tahmin edin bakalım. Saldırgan olmayacaksak barışçı olacağız tabii ki. Barışçı dış politika, barışçılık diyeceğim. Gayet güzel. Son olarak gücünü milletten ve halkın çıkarlarından alan politikalar izlenmesi. Dış politikada uluslararası dengelerin ve gündemin gözetilmesi. Arkadaşlar, öncelikle bakın, bizim kendi milli çıkarlarımızın, halkımızın çıkarlarının korunması. Yani Türk kamuoyunu dikkate almak var burada. Bir de uluslararası dengelerin gözetilmesi var. O zaman buna tek bir başlık altında ne yazabilirim? Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma. Türk ve dünya kamuoyunu dikkate almak diyorum. Evet arkadaşlar, dış politikamızın dayandığı temel ilkeler böyle. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayınız. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.